Titriyecekler.
Backside'e koydum cross.
Göremeyeceksiniz.
Ananın iş.
Backside.
Görmüyor. Double door, double door.
Double door.
Ciddi de var.
Helal.
Double door öldü.
Helal.
Arkaya aldım. Ölmeyin.
Kapa kapalı kurdu bombayı.
C T var bir.
Bomba kapalı.
Arkan Tufan gördüm.
Hangi arkam?
Ora ora.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Burası son bu.
Burada, burada.
Aa, nice.
Helal.
Hayat.
Helal.
Tam o sıra.
Site'ı vurmanız lazım.
Peki.
C T bir.
otuz beş.
Çekilin yolumdan. Daha bitmedi. Bir düşman kaldı.
Helal Tufi. Helal Tufi.
Oğlum.
Yine ait olduğum yerde. Spike yerinde. Yük kalmadı.
Tight'ta kaldım. C T bakıyorum.
Hepsi gitti.
Yok.
Helal.
Helal.
Ama ben doymadım. Gözlerini kapatalım.
Double door koşuyor.
Körüm. Bomba geldi.
Kuşa bakın.
Elinde.
Kuşa bakın.
Sağımda kanka.
Ha, vuracağım ben onu.
Ne görecekler?
Gördüm.
Helal.
Sol.
Yukarıda.
Taşıyıcımız öldürüldü. Spike ben buldum.
Site arkası, site arkası. Helal.
Tamam kur kur birim.
Otur otur.
Dikkat dikkat. Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Helal lan Tufan sana.
Helal Tufi.
Ne oyuncusu? A oyuncusu.
Arkaya dikkat edin.
Düşman görüldü.
Burada burada.
Çok oku.
Duydun değil mi Tufan?
Helal.
Helal.
Phoenix hemen yakın kanka.
İş.
Helal Corrick.
A var.
B'yi aldı Corrick. B'ye smoke geldi.
C R.
Oo. C oynuyorlar.
C R.
Grup.
Burası girdi beyler.
Okey. Double door'unuzu alacağım. Double door önü var.
Helal Evo.
Ya amına.
Ne görecekler ki?
Temiz bura.
Çok iyi.
Çok iyisiniz.
Var bir tane daha.
Temiz.
Sabah.
Harika. J-Long yok şu an.
Window var.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal.
Aa,
Lan B sızmış. Kanka nerelerden sızıyor bu adamlar?
harbi nereden geldi ama?
Gözlerini kapatalım.
Rotateledim.
Biri samanlıkta, biri window'da.
Ne görecekler ki?
Hiç gelmedi.
Long var hızlı geliyor.
Sağ.
Helal Corrick. Helal lan. Helal Corrick.
Çok iyi, çok iyi.
Bir düşman kaldı.
Helal
Helal.
Harikasın.
eke be.
İyileştiriyorum.
Herhalde bakmıyorlar. İki biz buradayken bakmazlar.
Bak şimdi muhabbete.
Ee, arkası var.
Güldük eğlendik.
Long.
Ölme vakti.
Ulti açtı. Vuracağım ultisini. İki geliyor.
Aldım burayı. Helal, Spike düştü orada.
Açılıyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Helal be.
Helal lan.
Burada window.
Çıktı mı?
Şeyde çıktı bir şey olabilir.
Helal.
Window altı.
Adamsınız lan.
Window altı.